Vitamin takviyesi kullanmadan önce bir uzmana danışır mısınız? Evet diyenler yüzde yetmiş bir, hayır diyenler yüzde otuz. Yani genelde aslında kalıplaşmış belki bazı algılarımız var ve ona doğru, onunlar sebebiyle biz bu vitaminleri kullanıyoruz. Acaba doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Birazdan sorgulayacağız. Devam ediyoruz. Sizce vitaminleri fazla veya gereksiz kullanmak sağlığa zarar verir mi? Evet diyenler yüzde doksan üç. Çok şükür ki burada bir evet cevabı aldık. Aslında eskiden buna pek inanılmıyordu. Vitamin ne kadar fazla kullanırsak o kadar iyi olarak addediyorduk veya sınıflıyorduk. Ancak bugün geldiğimiz tabloda ortaya çıkan araştırmalar, insanların yaşadıkları şeyler veya kontrolsüz üretilen ürünler sebebiyle aslında bu tip sorunlarla karşı karşıya kalabildiğimizi görmüş ve kendimizi bu anlamda geliştirmiş olduk. Devam edelim. Sizce vitamin eksikliği yaşamamak için hangisi daha etkili olur? Dengeli bir beslenme mi, vitamin takviyesi mi? Dengeli beslenmeyle aslında elde edemeyeceğini düşünen belirli bir grup var. Doğru. Ancak bu anketle birlikte şekillendirdiğimiz sorularımızı çok değerli bir uzmanımız var. Ona soracağız. Hattımızda dahiliye uzmanı Profesör Doktor Yaşar Küçükardalı hocam var. Değerli hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Halit Hocam. Sağ olun.
Etrafımızda bu kadar hastalık varken aslında hepimizin istediği hasta olmamak. Ancak bazen de mümkün değil bu. Tamamen steril bir hayat yaşamak mümkün mü hocam?
Yani bu keşke mümkün olsa ama maalesef mümkün değil. Çünkü yaşadığımız çevreyi mikro canlılarla paylaşıyoruz. Yaşadığımız çevrede gerek patolojik gerekse patolojik olmayan mikroorganizmalar var. Bakteri, virüs, mantar gibi. Tabii önemli olan bunların vücudumuza, özellikle hastalık yapma potansiyeli olan mikropların vücudumuza ulaşmasına mani olmaktır. Ayrıca bizim iç yapımızda da, bünyemizde de mikroorganizmalar var. Bunlar normal şartlarda hastalık yapmıyor ama bazı durumlarda sayıları artıyor ve bazı risk durumlarında hastalık yapacak boyuta ulaşıyor. Dolayısıyla steril bir ortam mümkün değil ama bunlardan olabildiğince korunmak, kendimizi korumak mümkün.
Yetersiz beslenme hangi sorunlara yol açar?
Beslenme ögelerinde et, protein, süt, süt ürünleri, sebze, meyve, baklagiller gibi, tahıllar gibi ana ögeleri yeteri kadar almazsak beslenme yetersizliğine maruz kalmış oluruz. Bu gibi durumda bünyemizde, vücudumuzda hangi belirtiler ortaya çıkar? Kilo kaybı olur, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, bir takım konsantre olamama, odaklanamama, cilt bozuklukları, bağırsak bozuklukları, el ayak uyuşmaları, ciltte bazı renk değişiklikleri, ödem, karın ağrısı, Gibi bir takım yakınmalara maruz kalabiliriz.
Peki kış aylarında özellikle sıklıkla tüketmemiz gereken besinler nelerdir?
D vitamini içeriği daha fazla olan gıdaları tüketmemiz gerekir ve hani olabildiğince yine gün ışığından istifade etmenin hani yollarını bulmak lazım. Özellikle yağlı cins balıkları kış aylarında daha fazla tüketmemiz gerekiyor. Bu D vitamini eksikliğini tolere etmek bakımından. Yine biliyoruz ki kış aylarında soğuk algınlığı gibi enfeksiyonlara daha sık maruz kalıyoruz. Onun için C vitamininin bu enfeksiyon sürelerini ve şiddetini azalttığını biliyoruz. Dolayısıyla C vitamini içeren gıdalara daha fazla ağırlık verilmesi gerekiyor. Yani işte turunçgiller, mandalin, portakal, lahana gibi C vitamini içeriği yüksek olan gıdalar. Yine kış aylarının bir özelliği bağırsak floramızın bozulma ihtimali fazladır kış aylarında. Hareketsizlik ya da kış aylarında daha sık antibiyotik kullanıyoruz. Buna bağlı bağırsak florasının bozulmasına bağlı olarak probiyotik özelliği olan gıdaları daha fazla tüketmemiz gerekir. Yani bunlar doğal probiyotikler tabii ki tercih edilir. Doğal probiyotik olarak kefir, yoğurt ve tuz oranına dikkat etmek şartıyla bazı turşu tüketimlerini önerebiliriz. Yine kış aylarında soğuğa tahammülümüz azalmıştır mesela. Onun için demir içeriği daha fazla olan gıdalara ağırlık vermemiz gerekir. Yani kuru baklagiller, et tüketimi gibi ön plana çıkan özellikler olarak bunları vurgulayabilirim.
Peki hep beslenmeyi aslında ön plana çıkarmaya gayret ediyoruz. Gıda takviyesine ne zaman ihtiyaç duyulur?
Yani özellikle bağırsak hastalığı olanlar, bağırsaklarında emilim bozukluğu yaşayanlar, tek yönlü beslenme alışkanlığı gösterenler, bazı vegan beslenme tarzını seçen bireyler. Bunlarda uzun dönemde vitamin mineral noksanlıkları oluyor. Yine son yıllarda yaygın kullanılmaya başlanılan bariyatrik cerrahi, özellikle obezite cerrahisinden sonra vitamin mineral eksiklikleri e, olabiliyor. Ee, uzun süre e, damar yoluyla beslenen kişilerde e, vitamin mineral noksanlıkları olabiliyor. Hemodiyaliz hastalarında e, vitamin mineral noksanlığı olabiliyor. Uzun süre e, yoğun alkol tüketimi e, yapmış olanlarda, ileri yaşta özellikle yetmiş beş seksen yaşın üzerindeki bireylerde, bunun dışında e, normal gıda tüketen bireylerde e, vitamin eksikliğinin olması çok beklenen bir durum e, değildir.
Peki vitamin takviyeleri kullanırken nelere dikkat edilmelidir?
Bir defa eksikliği ispat edilmedikçe ve demin söylediğimiz vitamin ihtiyacı artan durumlar olmadığı sürece ve Vitamin takviyesi almamak lazım. Bir ihtiyaca binaen ve belirlenen bir süre dahilinde kullanılması gerekir. Peki zararlı mı? Evet, zararlı. Vitamin zehirlenmesi de var ve hayatı tehdit edecek boyutlara kadar ulaşabilir. Yağda çözünen vitaminler dediğimiz A, D, E, K vitaminlerinde e, toksik seviyelere ulaşma e, ihtimali daha fazladır. Bunlarda vitamin zehirlenmesi olma ihtimali çok daha fazladır. Mesela C vitamininin fazla alınması, kontrolsüz alınması durumunda böbrek taşları e, oluşma riski vardır. D vitamininin fazla alınması durumunda kalsiyum seviyesi öngörülmeyecek kadar kanda yükselebilir e, ve bunun hayati sonuçları olabilir. Dolayısıyla tanımlanmış sürede ve belli bir ihtiyaca binaen vitamin kullanmak lazım. Bunun dışında kullanmanın tehlikeleri olduğunu hep hatırlamak lazım. Bu konulara dikkat çekmek istiyorum. Bir de şunu da hatırlamak lazım. Son yıllarda gıda sanayinde gıdaların büyük bir çoğuna vitaminler, mineraller, takviyeler katılmaktadır. Dolayısıyla biz bunu bilmeksizin ayrıca hekimimizden habersiz olarak gıda takviyesi, vitamin takviyesi alırsak toksik dozlara ulaşma ihtimali olabilir. Ve yine son not olarak şunu söyleyeyim. Bir hekiminizle görüşürken mutlaka kullanmakta olduğunuz vitaminleri, mineralleri hekime söylemek gerekir. Çünkü bundan habersiz olarak hekim bir hastaya ilaç verirse, o hastanın kullandığı ürünleri, vitamin, vitaminleri, mineralleri bilmeden ilaç verirse bunlar arasında önemli ilaç etkileşimlerine, ilaç reaksiyonlarına sebebiyet verilmiş olunabilir.
Değerli hocam, katkılarınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağlıkla kalın.